Online satış mağazası Beard Market'in sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün on üç Nisan Salı. Kasırga Batı Avustralya'nın Kalbarri kasabasını yıktı geçti. Yüzlerce ev yıkıldı. Çok büyük hasar var. Dün gece eyaletin orta batı kıyısını vuran tropik Seroja kasırgası Kalbarri kasabasında yüzlerce eve büyük zarar verdi. Evlerin birçoğu kullanılamaz hale geldi. Başbakan Mark McGowan yıkımın büyük ve durumun üzücü olduğunu açıkladı. Kasırga sonrasında hiçbir ölüm ya da yaralanma bildirilmezken kasırganın şu an gücünü kaybetmiş durumda olduğu ve kıyıdan uzaklaştığı haberleri geliyor. Başbakan tüm Covid on dokuz aşısı hedeflerinden vazgeçti. Başbakan Scott Morrison tüm vatandaşların ilk doz koronavirüs aşılarını yıl sonu itibariyle olamayacağını kabul etti. iki bin yirmi birin son çeyreğinde yirmi milyon doz kadar ilave Pfizer aşısının gelmesi bekleniyor ve yeni aşı uygulama planına göre birçok belirsizlik sebebiyle artık hedef konulmayacağı bildiriliyor. Başbakan Facebook'ta yaptığı paylaşımda ülke genelinde bir virgül on altı milyon doz aşı uygulandığını belirtti. Salgında önde çalışanlar dahil hala on binlerce kişi ilk doz aşı olmayı bekliyor ve ülke takvimin üç milyon doz gerisinde bulunuyor. Eski Başbakan Turnbull, Murdoch medyası Müslümanlara karşı düşmanlığı kışkırtıyor. Avustralya eski Başbakanı Malcolm Turnbull, Avustralyalı medya patronu doksan yaşındaki Rupert Murdoch'a ait medya kuruluşlarının Müslümanlara karşı düşmanlığı kışkırttığını söyledi. Basında çıkan haberlere göre Turnbull, Avustralya Meclisi tarafından yürütülen bir sorumada komisyonun sorularını yanıtladı.
Söz
Avustralya'da Murdoch'a ait News Corp şirketinin azınlıkları hedef aldığını vurgulayarak, sürekli azınlıklara, özellikle de Müslümanlara karşı düşmanlığı kışkırtıyorlar ifadesini kullandı. Başbakanlığı döneminde ülkesinin başarısını pekiştirmek üzere her şeyin çok kültürlü bir toplum için dizayn edildiğini savunan Turnbull, asıl hayal kırıklığı ise Murdoch medyasının teröristlerin işini yapmasıdır değerlendirmesinde bulundu. iki bin yirmi ikide konut fiyatlarında artış ve düşüş beklentileri. Bazı uzmanlara göre büyük şehirlerde ev fiyatlarının yüzde sekiz düşmesi söz konusu olacak. Düşüşe gerekçe olarak kredi verme kurallarının sıkılaştırılması ve Avustralya'nın Covid sonrası toparlanmasının hız kazanması gösteriliyor. Digital Finance Analytics Müdürü Martin North, başkentlerde ev fiyatlarının yüzde sekiz düşeceğini, en keskin düşüşlerin Sydney ve Melbourne'da görüleceğini belirtiyor. Ancak iki banka için farklı bir görüş hakim. A N Z Bankası iki bin yirmi birde ev fiyatlarının yükselmeye devam edeceğini tahmin ediyor. Büyük şehirlerde yüzde on yedi artış bekliyor. Westpac Bankası ise iki bin yirmi birde yüzde on, gelecek yılsa yüzde on daha artış öngörüyor.
Elektrik fiyatlarında rekabet müşteriye yarıyor. Victorialılara yüzlerce dolar tasarruf imkanı. Enerji piyasasında hareketlilik yaşanıyor. Piyasaya yeni giren şirketler rekabeti artırarak müşterilerin lehine tasarruf imkanı sunuyor. Büyük şirketlerin hakim olduğu Victoria enerji piyasasında kırılma yaşanabilir. Yakın zamanda piyasaya giren küçük bir şirket olan Reamped, müşterilere yüzlerce dolara varan tasarruf fırsatı sunuyor. Toptan enerji fiyatlarında iki yıldır düşüş yaşanıyor. Küçük şirketler de piyasada baskıyı daha da artırıyor. Karşılaştırma sitesi CanStar, Reamped şirketinin Victoria'daki ortalama fiyata göre yüzde yirmi dört kadar indirim teklif ettiğini gösteriyor. Diğer şirketler de yüzde on altı ile yirmi arasında daha düşük teklifler sunuyor. Emekli amiraller adliyeye sevk edildi. Emekli yüz dört amiralin Montreux bildirisine ilişkin soruşturma kapsamında yeni bir gelişme yaşandı. İfadeye çağrılan dört emekli amiral ve gözaltına alınan on emekli amiral adliyeye sevk edildi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'yi uyarıyoruz. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Kahire'de Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile görüştükten sonra Dışişleri Bakanı Samih Şükri ile bir araya gelerek ortak basın toplantısı düzenledi. Sputnik'in haberine göre Lavrov, bir basın mensubunun Türkiye'nin Ukrayna'ya İHA vermesine nasıl yaklaştıklarını sorması üzerine Lavrov, tüm ilgili ülkelere Türkiye'de bunlardan biri mevcut durumu Kiev rejiminin ebedi militarist açıklamalarını incelemelerini tavsiye ettiğimizi ve bu militarist eğilimleri teşvik etmemeleri konusunda uyardığımızı belirtmek isterim dedi. Amerika Dışişleri Bakanı Blinken, Müslümanların Ramazan ayını kutladı. Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ramazan ayı dolayısıyla yayınladığı görüntülü mesajında manevi yenilenmenin kutsal ayı başlarken tüm Müslümanlara mübarek bir Ramazan dilerim dedi. Amerika Dışişleri Bakanı Blinken görüntülü mesajında Ramazan'ın tefekkür, ibadet, oruç ve sadaka ayı olduğuna işaret ederek başta Amerika'daki Müslümanlar olmak üzere dünyadaki tüm Müslümanların Ramazan'ını kutladığını ifade etti. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş altı Amerikan sentinden altı lira yirmi kuruştan ve altmış dört euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on dokuz, Sydney yirmi dört, Melbourne on dokuz, Adelaide yirmi altı, Brisbane yirmi beş, Perth yirmi bir, Darwin otuz üç, Hobart on dokuz derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın.